Evet. Tamamen ahşaptan olan kuş evimizi tamamladık. Burasından başlayalım. Burası kuş evimizin yuvası. Kapımız, tahta menteşemiz.
Ben YouTube'da alttan belki izlenme rekorları kırar.
Evet.
Alo, ben logo hazırlarım da sonra ben
Burada kuşlarımız, anne kuşumuz ve baba kuşumuz.
Kartım
Burada bu kapımızın adı Kırmızı Kapı. Kırmızı Kapı. Evet, kırmızı kapı biraz kilitsiz. Evet, bu bizim cici kuş. Babişka. Şöyle kapatıyoruz. Burada büyük kapımız var. Büyük kapı. Burada tamamen akıllı yemlik, el yapımı. Evet. Eski kafesin altlığını taktık buraya. O yüzden kirli. İlk defa kuşlarımız şu an heyecanlı. Yerlerini, çatımız.